Dönmeyiz geri. Bir anlık tefekkür çok hayra gebe. Düşünüp söyleyen uyar edebe. Allah'ı isteyen varır sebebe. Doğru yolda giden görmez engebe. Her işinden önce yap istişare. Kin tutma kimseye, iyilik sere. Kötülük edene iyiliklerle ulaşırsın sen de yüce gönüle. Zorluklara karşı birliktir gücün. Sadıklarla bulun doğrulsun özün. Gönülden tövbe et, açılsın gözün. Allah ismi nurdur, yansın hep gönlün. Aklımız terazi, sadatlar ki ayna. İmanla düşün, ima, ilimle kayna. Kalp Allah deyince istersen oyna. Ümitsizlik yoktur, hak yolda boyna. Mürşit eli tutan kalmıyor geri. Kalpten Allah diyen daim ileri. Seviyoruz candan biz peygamberi. Allah bizimledir, dönmeyiz geri.